Reklamlar.
Avivasa'dan emekli olanların sayısı her geçen gün artıyor. İlk emeklilerimizden Mustafa Bey ve ailesinin mutluluğunu paylaşıyor. Sizi de geleceğinizi uzman ellerde biriktirmek için Avivasa'ya davet ediyoruz. Avivasa, geleceğini biriktirir.
Ödüllü havayolu Sky artık Türkiye'de. Mutluluktan uçuyoruz. Sky, hoş geldin şampiyon, iyi uçuşlar Türkiye.
Varyap'tan iş dünyasına bir altın fırsat daha. İstanbul'un yeni finans merkezi Ataşehir'de 7 yıldızlı tek iş merkezi. Varyap Meridian for Business. Varyap ve Emlak Konut GYO'dan 26 Mayıs'ta açık arttırmayla satışa sunuluyor. Farklı ofis seçeneklerinden birini seçin, finansın yeni merkezinde yerinizi alın. Bekliyoruz.
Türkiye genelinde binlerce satış noktası, 27 yıllık bilgi birikimi ve marka bilinirliği. 2010 yılında %233 artan faaliyet karı. Bu kazanca ortak olmanız için binlerce neden var. İç giyim ve ev giyim markası Dagi halka açılıyor.
%0,75'ten başlayan aylık faizler, 2 yıla kadar ana para ödemesiz dönem seçenekleri, 10 yıla varan vadelerle KOBİ destek paketleri şimdi Halkbank şubelerinde. Ne demiştik? KOBİ'ler hobimiz değil işimiz. Halkbank, üreten Türkiye'nin bankası.
Bak orada ne var? Parlak bir şey var. Altın gibi bir hayat var. Bulutlara kadar giden evler var. Her katta bahçeler var. Bak orada var ya, meridyen var.
İstanbul'un zirvesindeki 10 katı İstanbul'un zirvesindekiler için ayırmıştık. Nihayet satışa çıkardık. Varyap Grand Tower. Altın hayat, altın fırsat. Şimdi sizi bekliyor.
Once a thing's been done, it's been done. So why all this nostalgia? I mean, for the 60s and 70s, you know, looking backwards for inspiration, copying the past. How's that rock and roll? Do something of your own. Start something new, you know. Live your life now. Know what I mean?
Citroën, Kreatif Teknoloji.
Siz fark etmeseniz de aslında ben hep sizinleyim. Hep sizin sağlığınızı düşünürüm. Hatta bazen hayatınızı bile kurtardığım olur. Gece deliksiz bir uyku çekebilmeniz için sabaha kadar yanı başınızda beklerim. Ben Sırma. Sizin iyiliğiniz için varım.
Aracınızın kalbi motorudur. Ona ne kadar iyi bakarsanız performansı o kadar artar. BP Ultimate yeni geliştirilmiş formülüyle motorunuzu 5 kata kadar daha fazla temizler, performansını artırır. Üstün teknolojisiyle motorunuzdan daha fazlasını alırsınız. BP Ultimate, aracınızın kalbine iyi bakar.
Herkesin hayalinde bir Florya vardır. Son Florya. Avrupa Konakları Florya.
İlk yarıda son 2 dakika 20 saniye. Top kaybı. Hızlı hücum şansı. Gol geldi.
Çift çekişli Megaloman. Megaloman dediğin hayattan keyif almayı bilir. NBA ve Megalomani bir araya geldi. İki büyük tutku birleşti.
Daha fazla özgürlük için. Ezberleri yıkıyoruz. Az katlı, çok farklı bir yaşam inşa ediyoruz. Fuaye Süreyya Paşa. Keyif için inşa ediyoruz.
Sevdikleriniz size gözü kapalı güvenirken, siz Continental'e güvenin. Konu güvenlikse bize güvenebilirsiniz.
KDV'si bizden. Üstelik World'e özel 8 taksit fırsatıyla.
Continental lastikleri.
Kocaman bir 4+1'im olsa, yatak odamda suite konforu yaşasam ve geniş salonunda rahat rahat gazetemi okusam güzel olmaz mı?
Neden olmasın? En güzel yeri size ayırdık. 5 Haziran'ı bekleyin. Ağaoğlu, yaşam mimarı.
Reklamlar bitti.
Yok yok, çelik motorda yok yok, filo kurarken yok yok, modelde, fiyatta, hizmette, hızda yok yok. Yok yok, çelik motorda yok yok, yok yok, yok yok.